Başkası yalan.
Ebru Şallı ile 2013 yazında boşandığı Harun Tan'ın 2 yıldır lenf kanseri tedavisi gören 9 yaşındaki oğulları Pars Tan hayatını kaybetti. Bir haftadır özel bir hastanenin yoğun bakım ünitesinde tedavi gören Pars'ın minik bedeni yaşadığı ağır hastalığa daha fazla dayanamadı. Pars, Perşembe gecesi 23 sıralarında vefat etti.
Küçüğüm, daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün korkularım.
Önceki yıl halsizlik ve eklem ağrısı şikayetleri nedeniyle oğlunu hastaneye götüren Ebru Şallı kötü haberi almıştı. İlik nakli yapılan ve durumu iyiye giden Pars geçen Mayıs ayında babası Harun Tan'la Bebek'te magazin hattı kamerasına takılmıştı. Babasının omzuna elini atan Pars'ın keyfi oldukça yerindeydi. Ancak Pars'ın hastalığı geçen Aralık ayında tekrarladı.
Bizim bir yıldır bir hastalık durumumuz var Oylumcuğum.
Hayırdır?
Yani işte bakalım artık sonuna geliyoruz. İnşallah bakalım hani ben hep şöyle diyorum, hani yarın gerçekten insanlar için hani ne olacağı belli olmuyor.
İlk defa duyuyorum bunu.
Ya öyle bir tedavi sürecimiz oldu. Yani neredeyse işte bir yıl gibi öyle bir süreç geçirdik. Ama şu anda iyi. Hani çok fazla esasında pek bir şey <laughs> söylemek istemiyorum. Hani güzel yani şu anda.
Anladım, anladım.
Ama tabii biraz onun sporuna işte okuluna tabii ara vermemiz gerekti. Öyle bir süreç oldu.
Pars dün Kilyos mezarlığında son yolculuğuna uğurlandı. Minik çocuğun cenazesi tedavi gördüğü hastanenin yoğun bakım ünitesinde koronavirüs hastaları da yattığı için prosedüre uygun şekilde defnedildi. Sabah erken saatlerde cenazesi alınan Pars sessiz sedasız Kilyos mezarlığında toprağa verildi. Ebru Şallı'nın yakın çevresi Pars'a hastanede koronavirüs bulaştığı söylentisinin doğru olmadığını ifade etti. Cenazede eşi Uğur Akkuş'un destek verdiği Ebru Şallı ayakta güçlükle dururken eski eşi Harun Tansa diğer oğlu Beren Tan'la beraber mezarlığa geldi. Bu sırada Kilyos mezarlığının güvenlik görevlileri basının görüntü almasını engellemeye çalıştı.
Yukarıyla konuş. Kapatabilir miyiz? Tamam. Çekebilirsiniz, sorun yok. Kapatır mısın? Hocam İzin vermiyor. Jandarma çağırın.
Sakinleştirici ilaçla cenazeye katılabilen Ebru Şallı daha sonra eşi Uğur Akkuş'la İstinye'deki evinin yolunu tuttu. Şallı görüntü vermemek için otoparktan giriş yaptı. Harun Tansa 16 yaşındaki oğlu Beren Tan'la evine gitti.
Dün son yolculuğuna uğurlanan 9 yaşındaki Pars'tan geriye bu görüntüler kaldı.
Ben annemi çok seviyorum.
Öyle mi?
Evet, anne, ben anneme aşığım.
Yerim seni. Aşkım benim.
Ben anneme aşığım.
Yerim seni. Aşkım benim.
Dişleri fırçalasın herkes.
Haydi çocuklar uykuya. Pars. Hadi bakalım çabuk çabuk fırçala.
Bu.
Olacak Oscar mı ben mi yarışalım. Oscar.
Pars, Özlem'i de salla. Özlem'i de salla Pars.
Sallayayım mı? Salla.
Ebru Şallı oğluna sabah saatlerinde yaptırdığı mezar taşının üzerine "Ponçik sen benimlesin" yazdırdı. Şallı'nın Harun Tan'dan boşandıktan sonra aşk yaşadığı ve geçen Ocak ayında 230 bin TL'lik alacağı nedeniyle hakkında icra davası açtığı Sinan Akçıl paylaştığı mesajla dikkatleri üzerine çekti. Akçıl eski sevgilisi Şallı'ya başsağlığı diledi ve şu mesajı yayınladı. "Ne diyeceğimi bilemiyorum. Yerimden sarsıldım. Melek gibi bir çocuk kaybettik. Nefesinde bile masumiyet kokusu vardı. Pars, çok ama çok üzgünüm. Ebru'nun, Harun Tan'ın, Beren'in ve tüm onu tanımış olanların başı sağ olsun. Başka da bir şey diyemiyorum."
Sen bir tut hep elimi.
Ebru Şallı'yı yuvasını yıkmakla suçlayan Gonca Sağlam'ın attığı mesajsa sosyal medyayı salladı. Geçmişte eski eşi Uğur Akkuş'la biri ikiz olmak üzere 3 bebeklerini doğduktan kısa bir süre sonra toprağa veren Gonca Sağlam, Ebru Şallı'yı etiketleyerek acını en derinden hissediyorum, sabırlar diliyorum mesajını yazdı. Sağlam'a iyi ve vicdanlı insan olmak başka bir şey şeklinde yorumlar yağdı.